Bunu konuşalımın son bölümündeyiz, artık programı bitiriyoruz. Valla önümde sevgili izleyiciler 300 küsür tane elektronik posta ve 4000'e yaklaşan kısa mesaj var. Çok özür diliyorum tabii bunların hepsini okumak mümkün değil ama bu sorulardan yola çıkarak bazı sorular sormaya çalıştım ve çoğunluğunu sorabildiğimi düşünüyorum. Soramadıklarımız için çok tekrar tekrar özür diliyoruz. Bitiriyoruz. Paşam. Paşa dediğim için çok mutluyum. Bir daha söyleyeyim, bir daha da paşam diyeceğim. Abdüllatif Şener buraya gelmişti. Ben Abdüllatif Bey'i tanıdığım günden bugüne bakan falan değilken bile hocam diyordum. Burada misafir ettiğimizde de hocam dedik. İzleyicilerimiz tabii bir siyasi parti genel başkanı olmanız vesilesiyle belki de daha tarafsız bir duruş olduğuna inandıkları için öyle söylüyorlar ama başında da söyledim. Biz bu programda pek poz yapamıyoruz. Poz yapamadığımız için de içimizden nasıl geldiyse öyle davranıyoruz. Bu sizi eleştirmeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. Bundan sonra da bundan önce olduğu gibi gazetecilik yapmamız gereken her yerde yapıyor olacağız. Çok teşekkür ediyoruz buraya kadar geldiğiniz için. Gelen mesajlar, SMS'ler gösteriyor ki çok ciddi bir ilgi var. Tabii bu ilginin sandığa nasıl yansıyacağını bilmiyoruz. İyi şanslar diliyoruz size. Önümüzdeki...
Dün akşam da vardı.
Evet, öyleymiş.
Evet. 16 bin mesaj ve elektronik posta vardı. 9 milyon kişi de izledi.
Evet, çok
Şimdi sen de Can'da sen de rekor <laughs>
fena, fena bir rakam değil gerçekten.
Ama senin süren biraz kısa. Tabii.
Evet, dün siz tabii 3 saat falan, 3 saate yakın kalmışsınız canlı.
2 saatten fazlaydı. Şimdi benim söyleyebileceğim şu halkımıza ve milletimize. Artık ağlama sızlama zamanı geçti. Her şeyden. Bizim insanlarımız özgürlük istiyor. İzin bekliyor. Yani hürriyet istiyor, izin bekliyor. Hak aramak istiyor, lütuf bekliyor. Her şeyden şikayet ediyor. Devamlı şikayet ediyor. Artık ne şikayet zamanı, ne lütuf zamanı, ne de izin bekleme zamanı. Şimdi artık siyaseten karar vermek ve eyleme geçme zamanı. Partinin programında ne varsa, ilkeler ve hedefler, benim genel başkan olarak bir röportajda veya bir canlı yayında söylediğim ne varsa bunlar beni ve bütün partiyi bağlar, halka taahhütümüzdür ve mutlaka yerine getirilecektir. Ama birinci koşulumuz bu eşkıya meşkıya, efendim dağlar vesaire gerçekten önemsemiyorum. Bir tek şeyi önemsiyorum. Ekonomi. Herkes şunu öğrenecek. O hale getireceğiz herkesi dilinde. Bir istihdam, iki üretim. Önce ekmek sonra huzur.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz programa katıldığınız için bir kez daha. Bunu konuşalım bitti. Bu gece programı tekrarı var. Aynı zamanda cumartesi günü de bunu konuşalımın tekrarı var. Hatırlatalım. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte canlı yayında biz yine burada olacağız. İyi akşamlar.